Merhaba Kütahya, özür dilerim Muğla, nasılsınız, iyi misiniz? Bakın şöyle bir durum var. Karar sayısı, buradan isterseniz sütunları dolduralım. Ay, görünümden yapacaktık. Bölmeleri donduralım. Bakın karar sayısı 108 demişsiniz. 108 tane karar almışsınız. Sizin kararlarınızı süzüyorum. Sadece sizin kararlarınız gözükecek. Boş olanlar olmayacak. Yukarıdan aşağıya süzüyorum. 70. 38 tane kararın dökümünü buraya yapmamışsınız. 38 tane karar. Demek ki bu istatistiklerin hepsi değişecek. Bayağı bir kararı yazılmamış yani, bunu görüyoruz. Bu rakamların birbirini tutması lazım. Bu yüzden sizden revizyon isteyeceğim. Ufak tefek bir şey olsaydı, bir iki tane olsaydı revizyon istemezdim tabii ki. Şimdi gelelim. Bunu bir süzgeçten çıkartayım. İlk başvuru tarihi Ekim olan, Ekimlerin bazılarını görmemiş, görüyor musunuz? Bu halledilmeyecek bir şey değil. Sadece hepsini seçeceğim ben. Aşağıya kadar. Bazılarını tarih olarak görmüyor. Nedenini bilmiyorum. Belki önünde bir boşluk olabiliyor. Veriden metni sütuna dönüştür. Sabit genişlikte ileri, ileri, tarih dedim. Hop. Şimdi bakın hepsini tarih olarak görüyor. Bakın 2022. 2022'ye gitmişiz. 2021'e gitmişiz. Demek ki böyle birbirinin ardı gelince o onu öyle tamamlamış. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunların ikisi de 2020'dir diye düşünüyorum. Şimdi Ekim ayında kurula yönelik başvurular. Yani Ekim ve K'yı süzdüğünde bana vereceğiniz rakam bu olması lazım. Tabii doğru rakamlar olacak her şeyden önce. Kaç çıkıyor? 123. Siz 148 demişsiniz. 123, 38 daha. 38 tane daha olması lazım ya. Şöyle bir hesaplayamadım. 123, 38. Şu ikisini toplayalım bakalım. 161 ediyor. Bu rakamlar bir şeye ulaşmıyor.
Gördüğünüz gibi bunun revizyon edilmesini isteyeceğim sizden. Bir kere kararların tamamı dökülmediği için bu rakamlar da mantıklı çıkmıyor ama bu K'lara bakılacak olursa bunlar da şu an mantıklı değil. Yani K olarak belirtmiş olduğunuz her şeyi döktüğümde üzerine 38 eklediğimde 161 ediyor. 148 etmiyor. Bir şey bunu hani böyle geçiştirebileceğim bir şey olmadığı için revizyon istiyorum. Her iki tarafı da bir daha bakılsın, olur mu? Teşekkür ederim. Kolay gelsin.